Güzel ülkemin güzel insanları, bir Kurban Bayramı'na daha ulaştık. Kurban paylaşmak demektir. Kurbanlar kesildi, sofralar hazırlandı. Ben de güzel konuğumla, ekranların altın çocuğu Mert Fırat'la güzel bir güzel bir yemek yapacağım ve sizlerle onu paylaşacağım. Sevgili Mert'ciğim, hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk.
Ne iyi ettin de geldin, ayağına sağlık. Bayramlar güzeldir ama seninle olmak benim için bambaşka bir bayram demektir. Bayramlar kucaklaşmak, öpüşmek, sarılmak ve en önemlisi paylaşmaktır. Paylaşmak deyince de sen aklıma geliyorsun inan. Çünkü sen aynı zamanda bir iyi niyet elçisisin.
Evet doğru. Bir yandan da ihtiyaç haritası var tabii. Çok çok teşekkür ediyorum güzel sözleriniz için abi. Bir yandan tam imece kültürü. Bize ihtiyaç haritasına ilhamını veren aslında bayramlar. Yani bu özel günler. Bu özel günlerde olanın olmayana verdiği, birlikte paylaştığımız, aynı o uzun sofralara oturduğumuz eee, ve hep beraber yediğimiz, içtiğimiz, eğlendiğimiz, zaman geçirdiğimiz, biliyorsun bu bayramda böyle herkesin e, birbirinin evine gittiği, ziyaret, bir şey paylaştığı, bir hediye götürdüğü, yediğinden bir parçayı aslında paylaştığı e, çok değerli bir gün. E, bu kültür zaten bizde var, bu imece kültürü. Birbirinin halinden anlamak, birbirinin eksiğini kapatmak. E, hatta bir düğün yapılırken gelinliğinden damatlığına kadar alıp e, sonra da o düğünde birlikte eğlenmek, e, bize paylaşmanın ayıbı yok. Tam ter- tersine bir kültür. O yüzden böyle anlamlı bir günde de beni ağırladığın için çok teşekkür ederim.
Paylaştıkça zaten artıyor. Zaten artıyor. Sen nasıl güzel bir adamsın, kurban olayım sana.
Kesinlikle.
Sen hani eski Anadolu erenleri var ya, onlar gibi bir şeysin ya.
Estağfurullah.
<laughs> Yeni modern eren.
Estağfurullah, estağfurullah.
Modern eren. Baba şimdi artık e, dilersen mutfağımıza girelim.
Evet. Lütfen.
Ben de bir sanat icra edeyim sana, ne dersin?
Tabii.
Haydi mutfağa babam.
Hadi bakalım abi.
Mert'cim, yarım bıraktığımız sohbetimize artık mutfakta devam ediyoruz.
Evet.
Senin yeteneklerini saymakla bitiremem biliyorum ama bu işte az bir yetenek istemiyor biliyorsun.
Estağfurullah.
<laughs> Ben de şimdi sana bir yeteneklerimden bir örnekler vermeye çalışacağım. Ama öncelikle müsaade edersen şu ürünlerimi bir tanıtayım. Evet, kurban olduğu için de tabii ki bir kurban kavurması yapacağız. Kurban kavurmasının orijinalini yapmaya çalışacağız. Ama etin hep aynı yerlerini doğruyorsunuz, yapıyorsunuz ya. Ben artık biraz öyle değil de farklı yerlerinden de nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım. Bunun için bize her zaman iyi et lazım, iyi beslenmiş bir et lazım. İyi etimizi aldık ve lütfen biraz da dinlendirdik. Ama kurban kavurmasının alışkanlığıdır. Hemen pataküte keseriz, keserken de yaparız. Onun için kavurma yapıyoruz çünkü hızlı pişiyor. Bunun için ne malzemeler lazım bize? Tabii kuzumuz lazım. Özel olarak yağı lazım. Kuzunun kendi yağı. Kurban kavurmasının en büyük özelliklerinden biri, hemen kestik kuzumuzu, ne yapacağız? Yağ mı var? Yok. Tabii ki kendi yağını alacağız. Onları güzelce eriteceğiz. Kuzu etimizi aldık, onları aldık ve baharatlar, baharatlar lazım. Ee, yani çok fazla bir şey katmıyoruz zaten. Bunlardan ibaret. Görmüş olduğunuz diğer malzemeleri biraz sonra yapmış olduğumuz yağın kıkırdaklarını çıkaracağız. Onları da kokoreç yapacağız. Hiçbir şeyi atmak yok. Mert'cim, ben bunları yaparken bir de insanlara kesim nasıl, bu et nasıl kesilir onu da göstermek istiyorum. Ee, bu arada da e, sen istersen eğer bize geçmişini biliyorum. Hataylısın, iyi niyet elçisisin.
Aha, tabii. <laughs>
Yani senin için sayacak o kadar çok şey var ki. Bir zamanlar bir zamanlar e, İsveç'te yaşamışsın.
Estağfurullah, estağfurullah. Evet.
E, Edastas var.
Evet.
E, onun içinde mutfak da var. E, sen de biraz da mutfaktan geliyorsun gibi geliyor.
Aynen. Tabii.
E, ailen Hataylı. Bir yandan da Kayseri.
Evet. Evet.
Ya sen zaten mutfaktasın. E, restorantın da olduğuna göre daha neler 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 ama en çok beni ilgilendiren şey bayram nasıl bir paylaşmaysa, özellikle Kurban Bayramı bir paylaşma ya.
Tabii.
Sen de iyi niyet elçisisin. E, senden daha iyi de paylaşımcı olmaz. <laughs> Güzelim, ben eti keserken sen bunları bize biraz açar mısın lütfen?
Estağfurullah. Tabii, tabii açarım.
Ben de başlıyorum.
Ya zaten şu an bir, burası bayram gibi kokuyor. Tam böyle bayram nasıl kokar? Bayram benim için bayağı böyle aslında şu sarımsakla tam demin senin söylediğin aslında o e, kıkırdak. Ondan sonra biliyorsun Antakya'da, Hatay'da kıkırdak böyle bayağı kullanılır. Kahvaltıda kullanılır. E, bir yandan kimyon. Bizim her şeyin içinde kimyon var. E, o yüzden böyle e, beni çok heyecanlandırıyor bayram sabahları.
Bir de Antakya'nın güzel bir tarafı, o mutfağın da güzel bir tarafı aslında. Sadece etten ibaret de değil. Bir tarafıyla çok fazla içinde mezeyi de barındıran, e, birçok böyle alternatif gıdayı da barındıran bir özelliği var. <laughs> Abi seni izlemekten bir şey anlatmak istemiyorum. Gayet güzel gidiyor ya.
Kurban olayım ben. Dedik ya sanatçıya sanat yapacağız dedik baba.
<laughs> Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
<laughs> Şimdi bunları böyle güzelim işte e, e, etleri kemiklerinden ayırırken böyle ayırsınlar.
Vallahi. Aha.
Asla atmak yok. Bunların da suyundan istifade edeceğiz. Ne yapacağız? Pilav yapacağız.
Aa, çok iyi.
Burada duracak. Etler şöyle durdu. Canımın içi senin şeyde, restoranda, tiyatro salonunda aynı zamanda restoran olduğuna göre bunların menüsünü sen mi yapıyorsun?
Hı hı. Evet. Bunun menüsünü birlikte yapıyoruz. Ee, bazen böyle danıştığımız arkadaşlarımız oluyor. Bizimle birlikte böyle profesyonel danışmanlık da alıyoruz. Onlarla birlikte yürütüyoruz ama ben de eklemeler yapıyorum. Bazen elimden gelince mutfağa giriyorum. Benim de bir İsveç'ten mutfak geçmişim var. Ee, ben on yedi yaşında personel yemeği pişirmeye başladım mutfakta. Sonra yirmi iki yaşına kadar böyle ızgaracılık, tavacılık, hazırlık falan o taraflarda bayağı profesyonel çalıştım aslında.
Bu arada ben bunları tavamıza atıyorum. Bunları yağını çıkaracağız. Çıtır çıtır olanları da Mert'ciğim, onlardan da bir kokoreç yapacağız.
Evet.
Onun için atmak yok.
Yok.
Atmak yok, atmak yok, atmak yok.
Tabii tabii. Atmayı unuttuk artık.
Evet abi, atmak yok.
<laughs> Bu kemikleri bir daha böyle dolmanın altına koyarlar.
Olmamalı artık ya.
O da çok acayip olur değil mi?
Oo, fena olur, fena olur, fena olur. Tabii, dolmanın altına fena olur.
Aynen. Üstüne, üstüne bir sumak, altına bir kat böyle şey dolma, o da çok acayip olur.
Evet.
Bir yandan da işte şey dedin ya hani böyle e, aslında biraz da konuştuk. Bizim bu Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı İyi Niyet Elçiliği.
Evet canım.
Ya o tarafta mesela bizim bu onarıcı, onarıcı hayvancılık, onarıcı tarım da çok önemli. Hani bir yandan biliyorsun böyle vegan bir akım var, vejetaryen bir akım var ama bir yandan da hala et yemeği sürdüren e, bir ekol de var ve hani o tarafta da onarıcı hayvancılığın, onarıcı tarımın, yani çevreyi böyle e, gözeten, e, böyle karbon ayak izine e, önem veren, o hayvanla doğa arasındaki bağlantıyı kuran ve aslında doğayı zenginleştiren, büyüten bir onarıcı tarım ve hayvancılık da var. O da böyle yeni, yeni jenerasyon birçok arkadaşımız var. Akıllı çiftlikler kuruyorlar, akıllı hayvancılık yapıyorlar bir tarafıyla. Ee, işte U N D P de Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı da hem böyle bizim e, bakanlık taraflarıyla, bakanlıklarla da, yerel yönetimlerle de, oradaki yerel üreticilerle de el ele verip e, bunu daha ileri taşıyor. Hem teknoloji bağlamında hem yatırım bağlamında. O da çok heyecanlı aslında.
Kurban olayım, sen hangi işi yapmıyorsun?
<laughs>
Mert'ciğim ben bir şey de merak ediyorum ya. Kafama takıldı kaldı yani. Onun için geri dönüyorum. İsviçre sen niye gittin abi?
İsveç'e okumaya gittim. Sinema okumaya gittim abi.
Ha.
Evet. Ama bir yandan da hani şimdi İsveç böyle çok sosyal devlet. Ondan sonra benim bir halk evleri geçmişim var. Halk evi geçmişinden dolayı böyle hani böyle köy enstitüleri, halk evleri, sosyal devlet acaba nasıl oluyor falan diye çok merak ediyordum İskandinavya'yı. Sonra bir yandan da arkadaşlarım vardı İsveç'te. Ondan öncesinde çok e, bir İsveçli restoranda çalıştım Antalya'da, Alanya'da. Öyle olunca o bağlantı kurulmuştu. İsveç'e gittim. Ama bir yandan da geçimimi sağlayayım diye mutfakta çalışmaya başladım.
O zaman sen eve sen evde yemek yaparsın.
Tabii.
Yaparsın yani.
Tabii. O, aynen. on yedi yaşından beri yapıyorum. on altı yaşından beri yapıyorum.
Evde yeme evde yemekleri sen mi yapıyorsun yoksa?
<laughs> Yok. E, İdil'le, İdil'le birlikte yapıyoruz. O da çok aslında mutfağa meraklı vakit olduğu sürece. Ee, bir de bizim anneler de sağ olsunlar. Onların da elinden geliyor. Ailecek pişirmeyi, böyle ağırlamayı seven bir yapımız var.
Şimdi biraz, biraz da Hataylısın ya. Bu bunlar kızarmaya başlayınca bunlardan bir şey hatırlıyorsundur muhakkak.
Evet.
Sana bir şeyler hatırlatıyordur.
Bana aslında direkt kahvaltı sofrasını hatırlatıyor. Yani böyle bayramın sabahında böyle insanlar için biraz ağır olabilir ama bayağı kahvaltıda, özellikle bayram sabahlarında e, bunu böyle kahvaltıda yerler bizimkiler kavrulduktan sonra. Yağını da hatta o dediğiniz gibi alttan çıkan o sıvı yağı da e, süzerler ve buzdolabına kaldırırlar yemekte kullanmak için alttaki sıvı yağı.
Bir merakım da baban seksenli yılların en önemli sanatçılarından biri.
Evet.
Arabesk söyleyen bir baba.
Evet. Doğru doğru.
Evet. Ben onu dinlediğim zaman daha çok böyle Ferdi Tayfur e, benzeşmesi falan yapıyordum ama seksenlerin en iyi sanatçılarından biri.
Evet. Evet. Tabii. Eyvallah eyvallah. Ya aynen.
E,
O dönemin aslında öncesi babam yetmişlerde böyle bir T R T sanatçısı. Ankara Radyosu, işte o zamanlar Arı Stüdyosu'ndan programlar filan.
evet.
Ondan sonra o dönemden sonra seksende böyle bir sanatçılar girişimci de oluyorlar aynı zamanda. O furya ile birlikte İstanbul plak şirketleri, böyle Neredesin Firuze gibi bir dünya düşün abi. <laughs> Ondan sonra oradan bizimkiler işte böyle e, Faruk Tınaz, Kamil Sönmez, Osman Yağmurdereli, e, hani o ekol dediğiniz gibi tam da o tarafta böyle yoğunlukla görüşüyorlar, birlikte işler yapıyorlar.
O dönemin.
Tam da o dönem babam İstanbul'da, Ankara'da, Bodrum'da, e, Mersin'de böyle birçok ilde, Adana'da hem ekstralara gidiyor hem de kendi mekanları oluyor, işletmeleri oluyor.
Evet. Oo, çok güzel.
Evet, onlar da böyle hani aile gazinoları, hatırlarsın o furyayı. Televizyon gibi programlar olurdu böyle hani pazar öğleden sonraları başlayıp akşama kadar devam eden programlar.
Varlığın yokluğun Bir benim için nefes alıyorsan bir senin için.
Mert'ciğim şunları ben bir alayım.
Tabii.
Artık bunlar kızardı. Daha fazla tutarsak.
Tamam.
Ee, bu arada sormak istediğim bir şey daha var. Sen neden e, babanın oğlu olarak ses sanatçısı olmadın? Da oyuncu oldun.
Tabii. Evet, ben oyunculuğa daha çok meraklandım. Çünkü yani dediğim gibi bir halk evleri geçmişi olunca o tarafta şeyi de görüyordum böyle hani e, sanki sözle bir şeyi anlatmak daha heyecanlı geliyordu bana. Çıkıp böyle dramatize etmek, onu oynamak daha heyecanlı geliyordu. Çünkü konserde çok fazla konuşmak için, anlatmak için şey vaktin olmuyor. Daha çok tabii ki insanların beklentisi şarkı <laughs> söylemen oluyor. O yüzden ben biraz daha anlatma arzusunda olduğum için oyunculuğu seçtim. Ama sonrasında böyle babamın da teşviğiyle birçok konserde de yer aldım. Jülide Özçelik'le senfoni konserleri yaptık. Ee, evet ve Türkiye'nin...
Oo, yani söyleyebiliyorsun.
Söylüyorum da işte babam kadar değil tabii.
Bana ne şu yalan dünyadan yanımda sen olmazsan. Gözlerim kapanmaz seni sinemde uyutmasam.
Mert'ciğim şimdi etlerimizi, etlerimi ben doğrayacağım. Şimdi bugün özel bir kısmında, sırt kısmından yapacağız.
Of.
Çok daha lezzetli, çok daha aromalı, çok daha sulu e, ve çok daha yumuşak olacak. Bu bir öneridir. Yani hep aynı yerlerinden kolunu butunu yapacaksınız diye bir şey yok. Bunu yaparsanız çok daha iyi olur. Bu arada şunu da sormak isterim. Yeniden konserler ee, yapmak istemez misin?
Hı hı. Evet ya aslında...
Ya insanlar seni her haliyle görmek isterler yani.
Evet.
Ben bayılırım mesela.
Evet.
Seni görmek için gelirim gelirim abi, kurban olayım ya.
<laughs> Tabii ki seve seve. Ya bu Özge Fışkın'la birlikte yaptığımız bir konser serisi vardı aslında. Yazın onu devam ettirmek istiyoruz. Birkaç tane teklif aldık. Bir yandan Özge Fışkın'la e, konserleri devam ettiriyor olacağız ara ara. E, aslında yıl içinde de sürdürüyor olacağım. Böyle e, birçok farklı proje var yine e, o tarafta. Ama işte tiyatro, konser bir arada gidecek. Abi bir yandan da bu kıtırlar bana neyi hatırlattı?
Hı.
Bu İsveç'te e, böyle sosisli sandviç satarlar dışarıda. Ve bu kıtırları bir yandan da böyle soğanla çevirirler. Ve böyle onun arasına koyarlar böyle kıtır olarak yani. Hem böyle soğan halkaları hem soğanları böyle ince ince kesilmiş, bir de bu kuyruk yağı gibi. Onu böyle sosisle birlikte sunarlar. O da çok ilginç değil mi?
Çok güzel olur abi.
Evet.
Çıtır çıtır.
Evet evet, çıtır çıtır.
Çok keyifli olur.
<laughs>
Şimdi e, farkındaysanız kavurma gibi de doğramadım. Daha farklı bir şekilde doğruyorum.
Evet.
Bu önemli bir et doğrama şeklidir.
E, bu tip yemeklerde tavalarda, saçlarda e, falan kavurma için yapılırken çok kolaylık sağlar ve etin daha lezzetli olmasını da sağlar. Çünkü çok fazla pişirmeden, ateşte çok fazla tutmadan e, işi çözmüş oluruz. O zaman etin suyu da içinde kalmış olur. Bu da önemli bir şey. Yağımız hazırdı. Şöyle koyalım.
Peki abi bayram sabahları senin çocukluğunda nasıl bir şey hatırlatıyor sana?
Evet abi. <laughs>
Yani hani kokusundan daha çok. Şimdi sen beni o tam o sabah erken saatlerine götürdün bayramı. En sabah kalkarsın, bütün ev yavaş yavaş hazırlanmaya başlar ya böyle.
Evet, bizim <laughs> biraz fukaralık olduğu için Mert'ciğim, doğrusunu istersen aman bayramlar gelsin diye dört gözle beklerdik.
Evet. Evet.
Çünkü hemen mahalledeki arkadaşlarla grubu oluşturur, zengin semtlere gider, <laughs> kapıları çalar, şeker e, ve bozuk para verirlerdi bize.
Tabii.
E, şeker verenlere bozuluyorduk, bozuk para verenlere bayılıyorduk. Çünkü o paraları sonuçta topluyor. Ondan sonra akşam hep beraber o çocuklarla beraber bir sinema yapabiliyorduk abi, sinema.
Aa, sinema.
Sinema yapabiliyorduk. Onun için bayram bizim için bu demekti neredeyse.
Bak. Bayram akşamında sinemada abi, değil mi?
Ama hep bu, hep bu hayalle geçiyor.
Harika.
Ama yeni bir ayakkabı al almışsak, yeni bir elbise almışsak Allah, o da başka bir şey.
<laughs> Ya şahane.
Balı şeker olur. Evet, gördüğümüz gibi hopa.
Gördünüz yine sonunda sinemaya, sanata bağladık efendim.
Evet. Olmadan olur mu ya?
Bayramı sabahından başlayıp akşamını sinemaya bağladık.
Tabii o sinema artık artık o, sinema, o sinema günler, o yazlık sinemalar vardı.
<laughs> Ya değil mi?
Ee, yani sanat adına sanki çok daha fazla şey mi yapılıyordu o zamanlar?
Galiba sanat daha çok hayatın, sokağın içindeydi.
Evet.
E şimdi tabii böyle ister istemez e, böyle A V M'ler, böyle ilginç yapılaşmalar falan da oldu. Artık onlar da hayatımızın bir parçası. Ama bir tarafıyla da böyle hani mahallenin arasında düğünü de mahallenin içinde, işte sinemayı da mahallenin içinde, e, işte ne bileyim sohbeti, e, iyi günü kötü günü, kimi zaman cenazeyi de mahallenin içinde. Her şey mahallenin içinde, çok birbirimize temas ettiğimiz, e, bu sitelere, bu böyle e, karmaşık yapılara girmediğimiz, çok iç içe yaşadığımız bir dünyadaydık. E, galiba birazcık da onun etkisi var.
Sen aynı zamanda bir babasın.
Artık babayım.
İnanıyorum ki muhteşem bir babasındır.
<laughs> İnşallah, inşallah.
İnanıyorum ona yani. Sen ruh halin belli yani. Peki o geçtiğin günlerle bu günleri birleştirdiğinde sen çocuğunu, e, kızın var.
Kızım var.
Kızım, ah ne güzel olmuştur be. Allah be.
Evet, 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 evet.
E, birleştirdiğinde sen nasıl geçiriyorsun? Yani o çocuğunla nasıl geçiriyorsun bayramları? E, nasıl yapıyorsun artık? Eski eski bir dünya yok yani.
Tabii.
Yeni bir dünyaya göre ne yapıyorsun baba?
Ya aslında şöyle, e, ben çok şanslıyım.
E, çünkü böyle İdil ailesine çok bağlı, büyüklerini çok sayan, çok seven e, ve çok da önem veren aslında böyle hem adetlere, göreneklere, e, bir yandan da büyüklere onlarla zaman geçirmeye çok önem veren birisi. O yüzden böyle bunda hiç zorlanmıyorum. Her bayramda bir kere büyüklere gidiyoruz. Ee, onlarla ilk günlerini geçirmeye özen gösteriyoruz. Tabii şimdi artık tatil programları da oluyor biliyorsun. Eskisi gibi üç gün dört gün olmuyor ama ilk günlerini hep büyüklerimize ayırıyoruz. E işte benim kız daha bir buçuk yaşında. Aslında ilk bayramını yaşıyor. Dolayısıyla o ilk bayramında da e, yine onu böyle e, bundan önceki bayramında aslında şey yaptık. Böyle bir giydirdik. Ondan sonra güzel kıyafetlerini, ayakkabılarını giydirip çok şükür öyle bir fırsat vardı. Ondan sonra orada bir bayram sabahını idrak ettirmeye çalıştık bir yaşındayken <laughs> ama şimdi gün geçtikçe daha da böyle yaşı ilerledikçe e, o bayram ananelerini aslında e, yerine getirmesi için de böyle onu hep teşvik edeceğiz. İkimiz de çok seviyoruz çünkü bir arada olmayı.
Mutlu çocuk.
Evet, çok çok mutlu çocuk.
Mutlu çocuk.
Gerçekten şanslıyız o konuda.
Şimdi biz yağlarımızı aldık. Etlerimiz pişmeye devam ediyor. Devam ederken şu kokorecin nasıl bir şey olduğunu bir görelim.
Evet.
Çıtırlarımızı aldık. Biraz domates, tuz, kekik, pul biber. Bunun olmazsa olmazı ne Mert biliyor musun? Kimyon.
Evet.
Of. Allah'ım diyorum. Sana şu ekmeği alıyorum abi. Şöyle. Hafif içini çıkaralım. Şöyle yapalım. Of. Şöyle bir dolduralım. Ya ben her şeyi elle yapmayı çok seviyorum.
Evet.
Çünkü dokunmayı seviyorum yani.
Evet.
Ya hissetmeyi seviyorum. Ya hani hijyen hijyen falan filan diyoruz. Doğrudur. Evet eyvallah ama ya bunu hissetmem. Hissediyorum ya. Yani dokunuyorum buna. Yani ne pişmiş mi pişmemiş mi çıtır olmuş mu olmamış mı bunları görmem lazım abi.
Ellerimizi doğru yıkarsak hiçbir sıkıntı yok abi.
Evet kurban olayım ya. İşte yani Mert Allah aşkına bir bakar mısın ya? Sonra üzerine şöyle bir dokunduralım şunları da.
Evet.
Aman Allah'ım.
<laughs> Heyecana bak.
Hay hay hay.
Bayram sabahı heyecanı işte bu.
Ah. Allah aşkına bir tutar mısın şunu?
<laughs> Tutuyorum.
Allah aşkına çakar mısın abi?
Beni böyle bir fotoğrafla çekin beni.
Ye be!
<laughs>
Hadi yeme be! Ben de bir sanatçıyım Mert'cim.
Farkındayım.
Yani işi iyi yapınca, güzel yapınca mutfak zaten bir sanattır.
<laughs> Aynen. Kesinlikle.
Natürel, orijinal kavurma, kurban kavurması budur. Ama ee, eğer diyorsanız ki ya bunda biraz sebze olsun, biraz arttıralım, biraz bolluk olsun, artık et çok pahalı, kimseye yetiştiremeyiz. <laughs> Onun için de şöyle bir şey yapalım. Onun da hazırlığını yaptık. Yani ama bir kere bilelim ki orijinal kurban kavurması budur. Bundan ibarettir. Şimdi buraya sotelemiş olduğumuz sarımsağı, yine sotelemiş olduğumuz ama öldürmediğimiz soğanımızı, yine sotelediğimiz biberlerimizi, yine sotelediğimiz şu güzel çeri domateslerimizi koyuyoruz. Yine tuzumuz, kekiğimiz, pul biberimizi atıyoruz.
<laughs>
Mert diyorum ki buyur kardeşim.
Abi gerçekten sanat. Ne diyeyim sana?
Şunu da bir alayım.
<laughs> Kokoreçi de bir alayım diyorsun.
Şunu da bir alayım. Evet abi. Buyur abi. Buyur, kurban olayım.
Ben de şöyle göstereyim.
Hadi bakalım abi. Buyurun.
Şahit oldunuz, gördünüz.
<laughs> Biz yaptık.
<laughs>
Mert'cim artık biz gidelim. Biz artık gidelim. <laughs> Buyur abi, sen önden buyur.
Aynen. Eyvallah.
Can dost, güzel insan, sevgili Mert'cim. Ben de mutfakta bir sanat yapmaya çalıştım. Yapabildim mi, ne dersin?
Abi üstüne çıktın tabii canım, kesinlikle yani yapmanın üstüne daha bir sürü <laughs> detaylar koydun. Şahane hem.
Evet, Mert kardeşim okeyledi, ben artık bir sanatçıyım. <laughs> Dedikten sonra sevgili Mert'cim, çalışan, uğraşan, emek veren, mücadele eden bir kardeşimizsin.
Estağfurullah.
Ee, bu birikimlerinle ne yapıyorsun? Ee, bir de DasDas var tabii.
Tabii.
Ee, kazandığın her şeyi yeniden sanata yatırım yatırıyorsun. Bu en çok sevdiğim tarafın tabii. Ee, paylaşımcı olman zaten of.
Ee, ne demek istersin güzelim?
Ya ben hem işte DasDas'ın içinde böyle yeni aslında arkadaşlarımızla da tanışıyoruz. DasDas Akademi tarafı var. Akademi tarafından yepyeni böyle sanata, aslında bizim tiyatro tarafına e, hem böyle profesyonel seyirci yetiştiriyoruz. Aslında çünkü birçoğunun mesleği var. Akademi tarafına geliyorlar. E, bir yandan da yeni oyuncular yetiştiriyoruz aslında. Bizimle birlikte sahneye çıkıyorlar. Aynı sahnede oynuyoruz. E, bu sene Metin Akpınar'la birlikte e, Delileri yaptık. Deli Bayramı'nı yaptık. O Deli Bayramı'nın içinde bizim akademiden beş altı tane arkadaşımız vardı.
Maşallah.
E, o yüzden böyle yeni alttan yeni yeni arkadaşlarımız geliyor. O beni çok heyecanlandıran bir taraf. Geçtiğimiz sezon altı yeni oyunumuz çıktı. O oyunlar devam ediyorlar bir yandan. E, bir yandan da bu sezon yeni oyunlarımızla aslında seyircinin karşısına çıkmaya hazırlanıyoruz DasDas'ta. Yani aslında işte eğitim tarafından, akademi tarafından, e, oyunculuk tarafından, işte birlikte olmak, birlikte üretmek kültüründen, e, o ihtiyaç haritasının ofisi bu arada bizim DasDas'ın içinde. E, orada böyle bizim bir ortak çalışma ofislerimiz var. Onun bir tanesi de ihtiyaç haritasının ofisi ve sürekli orada oluyor. E, dolayısıyla bu ortak çalışmaktan, ortak üretmekten heyecanla aynı avlunun içinde, aynı mekanın içinde bir araya gelip üretmeye devam ediyoruz.
O avlunun içinde bir yemek de olması çok anlamlı, çok güzel. Çünkü aynı zamanda insanlar o masaların etrafında toplanıp sosyalleşecek, konuşacak, fikir alışverişi yapacaklar. Bu anlamda da ben onu çok değerli buluyorum. Çok doğru bir iş yapmışsın diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Eline, koluna, yüreğine sağlık diyorum. Dilediğin her şey gerçek olsun. Dilemediğin ne varsa yok olsun kardeşim. Sen de bir mesaj ver istersen, bayram mesajı.
Sizin de elinize kolunuza sağlık. Beni ağırladığınız için de ayrıca çok teşekkür ediyorum.
Şeref duydum.
Yolunuz açık olsun. Ne dilerseniz böyle hayırlısıyla olsun inşallah. Ee, bayramda da herkese böyle mutlu, sağlıklı, barış içinde yaşayacağımız bir dünya diliyorum. Ee, herkesin eşit e, şartlarda doyabildiği, yiyebildiği, beslenebildiği, paylaşabildiği bir dünya diliyorum hepimize. Ee, umarım kimseyi geride bırakmadan e, mutlu bir dünyaya uyanırız e, bayramdan sonra.
İnşallah diyor, ben de hayırlı bayramlar diliyorum.